Merhabalar değerli Balıkesir Posta TV izleyenleri. Bugün Balıkesir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkan Adayı Halil İbrahim Küçük'le birlikteyiz. Halil İbrahim Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Halil İbrahim Bey, vatandaşların, bizler sizi tanıyoruz. Üyelerin, vatandaşların biraz sizi tanıyabilmesi adına kendinizi bize tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben veteriner hekim Halil İbrahim Küçük, Balıkesir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkan Adayı. Ben kendim 1991'den itibaren özellikle 6 Eylül ilçemize bağlı köylerde, Karesi'ye bağlı köylerde de bir kısmını 30 yıllık veteriner hekimlik hizmeti verdim. Gece gündüz, yaz kış demeden 15 yıldır hayvancılık yapıyorum. Süt hayvancılığı yapıyoruz. Ben kendim köylü çocuğuyum.
Evet.
Köyde doğdum, köyde büyüdüm. Gerek üniversite hayatından sonra yine köylerde hizmet verdik. Hala da köyde çiftliğimin içinde yaşıyorum. Ben köylü çocuğuyum. Köylü olmakla da gurur duyuyorum. Bundan hiç gocunmuyorum. Çiftliğimde köyde yaşamaya devam ediyorum.
Çok güzel. Halil İbrahim Bey, biz biliyoruz Avrupa'da belli başlı böyle bir eğitimler olsun, seminerler olsun, bunlara da katıldınız. Şimdi de damızlık ve sığır yetiştiricilerine yeniden aday oldunuz. Peki bu adaylık sürecine sizi iten şey ne oldu?
Yani kısacası şu, benim oğlum da veteriner hekim. İki oğlum var, diğeri de işletme mezunu. Bizim çiftliğe şu anda onlar sevk ve idare ve yönetebilir konumdalar. İşi ele aldılar.
Evet.
Baba sen artık çok çalıştın, yoruldun. Git denizde mi yaşayacaksın, tatil mi yapacaksın? Artık bu işlerden eli ayağını çek dediler.
Evet.
Fakat biz yüksek tempolu çalışmaya alıştığımız için tatil olayından pek hoşlaşmıyorum. Ben pek deniz olayını da sevmiyorum.
Evet.
Yatmak da bize göre değil. Biz kendi birikimlerimizi, tecrübelerimizi gerek hekimlik anlamında gerek yetiştirici anlamında donanımlıyız. Kendimi iyi hissediyorum. Sorunlara hakimiz. Bu cihetle hayvancılıkta, kırsal kesimde son zamanlarda gerçekten sıkıntılar var. Hani dedim ya ben köylü çocuğuyum. Köylümün böyle sıkıntı çekmesi, emeğinin karşılığını alamaması benim içimi sızlatıyor. Ben de kendimi boşta birisi olaraktan şayet üretici kardeşlerimiz teveccüh gösterip bizi bu görevi tevdi ederlerse canla başla çalışıp üretici kardeşlerime hizmet etmek istiyorum. Onlara dokunmak istiyorum.
Çok güzel.
Onların alın terini, emeğinin karşılığını alması için var gücümüzle çalışmalarımızı, gayretimizi göstereceğiz. Daha doğrusu ben bu işi kendime adadım diyeyim. Özetle bu.
Evet, çok güzel. Peki Halil İbrahim Bey, şimdi ön bir yönetim var sonuç olarak, burada yapılan bir işler var. Peki siz, atıyorum üyeler sizi seçtiğinde burada ne görecekler? Sizin yönetiminizde seçilmeniz halinde nasıl projeleriniz var şu anda?
<clears throat> Şimdi biraz önce de sorduğunuz aslında o soruya çok cevap veremedim.
Ben hani sektörümüze hakimim. Bunun yanında da yurt dışında seminerler, eğitimler, bunun yanında kendi müşterilerime iyi bir damızlığa sahip olsunlar diye yurt dışında gebe düve seçimlerine gittim.
Evet.
Yani Danimarka, Almanya, Fransa'sımış, Amerika'sı, buraları hep gezdik, dolaştık. Bunun yanında oralara dolaştığımızda bizim gibi birlikler oralarda nasıl yapılanmış, üyelerine ne gibi hizmetler veriyor, onları da araştırdık. O kadar ileri seviyeye gitmişler ki üyelerinin sütünü alıyorlar mağdur etmeden, hakkını vererek.
Evet.
Mamul olarak işte peynirdir, yoğurttur, tereyağıdır, marketlere direkt kendileri satıyorlar. Kasaplık hayvanlarına kesimini yapıp fabrikalarını kurmuşlar. Sucuktur, salamdır, neyse işte et ürünleri olarak marketlere satıyorlar. Kendi üyelerine boğa istasyonu kurmuşlar. Suni tohumlama diyoruz hayvanların gebe bırakılması için.
Evet.
Sperm istasyonu kurmuşlar. Üyelerine bedava sperma falan dağıtıyorlar. Ondan sonra makine ekipman diyoruz. İşte suluktur, kilittir, yataktır, demirdir, sağmanedir. Hatta robot alımlarında bile birliğin gücünü kullanaraktan maliyetlere daha iyi aşağıya çekerekten daha ucuza üyeler bu imkanlardan yararlanabiliyor. Bizim birliğimiz de 30 yıl oldu kurulalı. Neler yapmak istiyorsunuz dediniz ya.
Evet.
Benim gönlüm öyle istiyor ki birliğimize ait bir süt fabrikamız olsun.
Çok.
Birliğimize ait bir yem fabrikası olsun. Çok geçmişlerde bunların adımları atılsaydı belki bugün çok iyi noktalara gelinirdi. İmkanlar dahilinde en azından ben buradan üyelerime sesleniyorum. Bir yem fabrikası kuramasak bile TMO dediğimiz Toprak Mahsulleri Ofisi'nden ucuz arpa temini var.
Evet.
Bunlara küçük üreticilerimiz ulaşamıyor. Büyük üreticilerimiz bir şekilde ulaşıyor. Onların sütünü kendi iyi rakamlara da pazarlıyor. Burada esas canı yanan küçük üreticilerimiz. Ben de diyorum ki buradan küçük büyük fark etmeksizin küçük üreticilerimiz de hani yem fabrikası kuramasak bile en azından arpa, mısır ezme gibi mini fabrika kurup ezilmiş şekilde küçük üreticilerimizi bunu ulaştırmanın planlarını yapıyoruz. Programımızda bu var. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Herkes bu arpa olayına ulaşacak. Biz birliğin koltuğundan güç almayacağız.
Evet.
Yani güç almaya gelmiyoruz. Biz o birliğin koltuğuna güç vermeye geliyoruz.
Çok güzel. Yani ülkemizde son dönemlerde yaşanan ekonomik sıkıntı ile birlikte tüm sektörlerde zaten fiyatlarda yükseliş var. En çok da etkilenen bu yem fiyatları oldu.
Evet.
Burada zaten size bir şikayet var mı? Gelen bir durum var mı yani?
Var. Şimdi biz, evet aynen.
Ondan mı bu şekilde bir harekete geçtiniz?
Biz bu işte 12 Nisan'da seçimimiz var.
Hı hı.
Yaklaşık 3 aydır bizim coğrafyamız geniş, 19 ilçe, yaklaşık 700 köy, 5000 küsur üyemiz var. Buradan da üretici kardeşlerimize sesleniyorum. Gerçi iftarlarla buluşma yaptık ama benim gönlüm istiyordu ki herkesi köy köy, tek tek üyelere ulaşmak.
Evet.
Bunu zamanımız yetmedi. Bir kısım yerlere ulaştık. Ulaşamadığımız yerlere de inşallah seçilirsek seçimden sonra da buradan onun sözünü veriyorum.
Evet.
İlk öncelikle ulaşamadığımız üretici kardeşlerimize ziyaretlerde bulunacağız.
Evet.
Çalışmalarımızda görüyoruz. İşte süt ucuz, yemler pahalı, yeme zam geliyor. Aynı oranda sütlere zam gelmiyor.
Ya ben de onu soracaktım. Hani böyle sonuçta üreticiyle sürekli bir arada olduğunuzu biz biliyoruz. Yani üreticiden size dönüşler ne oldu? Bu dokunuşlarınızda nasıl bir geri dönüş aldınız kendilerinden?
Şöyle aslında şu andaki süt fiyatları bir yıl önceki süt fiyatları.
Evet.
Bir yıl önce de biz bu süt fiyatlarından süt satışı yapıyorduk.
Hı hı.
Hani USK dediğimiz Ulusal Süt Konseyi'nin bir fiyatı var ama tavsiye fiyatı. Bunlar pek uyulmuyor süt fabrikaları tarafından.
Evet.
Hatta işte gerek ekonomik krizlerden dolayı aslında sütümüzün çok bollaştığı da yok ama fakat tüketimde biraz sıkıntılar olduğu söyleniyor. Bundan dolayı da bir yıldır süte zam gelmiyor ama bizim yem fiyatlarımıza, girdi fiyatlarımıza devamlı zam geliyor.
Evet.
Belki %50 geldi, belki %60 geldi bir yıldan itibaren. Biz ürettiğimiz ürünlerin fiyatını belirleme şansımız yok. Yani süt, et gibi. Ama işletmenin girdi, giderlerinin fiyatlarını biz belirleyemiyoruz. Bizim ayakta kalmamız çok zor. Bundan dolayı da ayakta kalmamız için bizim üretimimi artırmamız gerekiyor. Bunun için de öyle Amerika'ya keşfetmenin bir anlamı yok.
Evet.
Biz dedik ya vakıfız. Üretimi artırmamız için iyi bir genetiğe sahip olmamız lazım. İyi bir damızlığa sahip olmamız lazım. Besleme modellerini artık revize etmemiz lazım, yenilememiz lazım. Öyle eskisi gibi atadan dededen kalma besleme alışkanlıklarından kurtulup bizim gibi veteriner hekim arkadaşlarımızdan, zooteknist arkadaşlarımızdan destek alınaraktan bilimle buluşturup bilimsel yürüyüp verimimizi artırırsak ancak bu şekilde ayakta kalabiliyoruz. Bunun yanında ben bunu çok önemsiyorum. Avrupa'da da böyle. Bizde pek şöyle hani affedersiniz her doğum yapan inek potansiyel hastadır veya potansiyel hasta adayıdır.
Hı hı.
Her şey doğumla birlikte geliyor. Bu insan sağlığında da böyle.
Evet.
Çocuklarımızı işte dünyaya geldiğinde işte anne sütü yetmediğinde o biberon temizliği, efendim üşütmememe gibi, efendim aşıları işte 1 aylık, 3 aylık, işte 6 aylık menenjitmiş, kızamıkmış, kabakulakmış gibi aşıları nasıl yaptırıyorsak bizim bu hayvancılıkta da bu aşılar var.
Evet.
Belki aşılar Hani biraz pahalı, sanki görünmeyen gidermiş gibi bir şey olmuyor ya, sanki aşıya ben boşuna mı para veriyorum gibi bir üretici kardeşlerimizde his oluşuyor.
Evet.
Ben de diyorum ki bir buzağı kaybetsek, bir buzağı bugün doğduğunda, dünya geldiğinde 30 bin lira. Bir buzağının parasıyla işletmenin tüm hayvanlarının koruyucu hekimliğini çok rahatlıkla karşılarız. Onun için böyle büyük veya küçük 2-3 buzağı, 5 buzağı, 10 buzağı kaybedeceğimizi veya 2-3 inek kaybedeceğimizi biz koruyucu hekimliği ön planda tutalım ki hayvanlarımızı öldürmeyelim.
Evet.
Öldürmesek o işletme biraz daha büyüyecektir ve daha rentable olacaktır.
Hı hı.
Amacımız bizim karlılık, üretici kardeşlerimiz emeğinin karşılığını alsın istiyoruz. Hatta ben bu konuda üreticilerimize çam sakızı, çoban armağanı hediye dağıttık. Hediyenin pek anlamı yok.
Evet.
Üretici kardeşlerimiz daha iyisine layık. Ama ben 30-35 yıllık gerek mesleki gerek hayvancılık tecrübelerimden ışığı altında imbikten süzülerek vatandaşın anlayabileceği şekilde çok el yazımlı bir kitapçık oluşturdum. Bunları da her üyemize ulaştırdık. Ben o kitapçıktaki yazılanları üretici kardeşlerim uygulasın. Çok şey kazanacaklarına inanıyorum.
Çok güzel. Peki Halil İbrahim Bey, son olarak söylemek istediğiniz, buradan üyelere vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Elbette var. Çok şey var aslında konuşulacak.
Evet.
Hani vaktimiz olsa da uzun uzun konuşsak.
Evet.
Ben üretici kardeşlerimize geçmiş yönetimin ne yaptığını, ne yapmadığını iyi irdelemesi lazım.
Hı hı.
Biz köylerde konuşmalarımızda biraz önce anlattığım durumları anlatıyorum. İşte iyi gerekirse diyorum yurt dışından kendimiz ithal edeceğiz. Sperma diyorum, tohum diyorum, iyi genetik diyorum. Anlatıyorum. Mevcut yönetim 2-3 gün sonra bunu proje olarak anlatıyor. Yani ben bir proje perspektif açıyorum. Mevcut yönetim bu seçim arifesinde bizim projeleri sanki kendi projelermiş gibi bunu yapacağız, biz de yapacağız falan anlamında, babında açıklamalar yapıyor. Ha, yapması güzel bir şey. Demek ki biz doğru yoldayız ki onlar da bizim projelerimizi sahipleniyorlar.
Evet.
Ben de diyorum ki şunu söylüyorum. 4 yıldır STK'larda olsun, belediyede olsun seçilen kişi belki ilk bir yıl hizmet veremez. İlk bir yıl hazırlık yapar. İmkanlar nispetinde fizibilite çalışmalarını yapar, projelerini geliştirir. Ondan sonraki geri kalan 3 yılda da icraat yapar.
Evet.
Ben de diyorum 4 yıldan beri hiçbir icraat yapmadın. Bir 4 yılda yetki istiyor. Bir 4 yılda yetki aldığında 8 yıl yapar. İnsan ömründe 4 yıllar, 8 yıllar çok uzun bir süreç. Ömrümüz kısıtlı.
Evet.
Bir günün bile önemi var. Hani Allah herkese sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin. Gençken bunun pek kıymetini anlayamıyoruz da. Efendim böyle yaşlanınca Bir hastalığa yakalandığında, Allah korusun amansız bir hastalığa yakalandığımızda ne kadar servetimiz varsa bir yıl, 3 gün, 5 gün fazla yaşamak için bunu harcıyoruz ya.
Evet.
Onun için ben üretici kardeşlerimize geçmişle bağlantı kurup geleceğe ona göre karar versinler istiyorum. Burada bunun yanında bizim seçimimize sektörün dışından üyelerimize çok baskı var.
Hı hı.
Oyunuzu şuna atın, buna atın diye. Ben buradan üretici kardeşlerimize, benim üretici kardeşlerim çok iyi kararı verebilecek kapasite, zekaya sahiptir. Ben hiç kimsenin, hiç kimseden baskı altında kalmadan kendi hür ve özgür iradeleriyle bu işi kim layık, kim ehil, kim liyakat sahibi, kim bize daha iyi hizmet verebilir noktasında görüyorsa, kimi görüyorsa oylarını ona versinler diyorum. Ben onların gönlünde isem, onlara ben hizmet verebileceksem oylarına talibim. Mevcut yönetimden memnunsalar oylarını onlara versin diyorum. Hiç baskı yapmadan özgür hür iradeleriyle. Bir de sahada çalışmalarımızdan çok güzel olumlu dönüşler alıyoruz.
Evet.
İşte Halil İbrahim Bey belki Balıkesir merkezi beni tanıyor ama bizim coğrafyamız geniş, ilçeler.
Evet.
Ziyaretlerimizde şunu görüyoruz, anlatıyoruz doğruları, yanlışları. Biz seni çok sevdik. Hakikaten bizden birisisin, köylü çocuğusun diyorlar. Ben de diyorum ki ben de sizleri sevdim. Fakat bu sevginin karşılığının alabilmemiz için seçime katılmaları anlamında buradan ısrarla söylüyorum. Bir gün fedakarlık yapıp, bir gününü feda edip lütfen o gün 12 Nisan Cumartesi günü oy kullanmaya gelip gelmelerini ve oy kullanmalarını istirham ediyorum, rica ediyorum. Gelenler için de çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de biz de bizi oy atmaları anlamında da kendilerinden isteğimiz bu yönde, desteğimiz bu yönde ama hür iradeleriyle ben onların gönlüne girdiysem veya ben onlara hizmet yapabilme intibanı uyandırdıysam üretici kardeşlerimizle oylarına talibim.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz Halil İbrahim Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Programımıza geldiğiniz, davetimizi kabul ettiğiniz için çok sağ olun.
Estağfurullah. Ben de sizi üretici kardeşlerimize buradan seslenme adına bu şansı verdiğiniz için Posta Gazetesi olarak ben de size şükranlarımı sunuyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Evet değerli Balıkesir Posta TV izleyenleri, bugün Balıkesir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkan Adayı Halil İbrahim Küçük'le birlikteydik. Cumartesi değil mi başkanım?
Evet, cumartesi günü
Cumartesi günü seçimleri var.
12 Nisan.
Genelde güzel seçimler oluyor.
Evet, çok güzel oluyor.
Buradan da ben de tekrardan üyelere sesleniyorum. Oylarını kullansınlar. Aday fark etmeksizin diyelim.
Evet.
Hepsini davet edelim. Bizleri izlediğiniz, bizlere destek verdiğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.